Merhaba değerli arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle bir selamlaşalım ve hemen küçük bir demo dersi yapmak istiyorum sizinle. Umarım hoşunuza gider. Çünkü bu sizin hayatınızda değerli arkadaşlar çok e, değerli bir adım olacak. Evet, geldiyseniz merhabalaşalım arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kimler geldi bakalım? Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Merhabalar, hepinize merhaba. Hoş geldiniz. Beyim Hakverdiyeva, hoş geldin. Evet, sizler de yazın arkadaşlar. Sizler de yazın. Merhaba. Mevlüde Deniz Sezgin, hoş geldin. Hoş geldin sevgili arkadaşlar. Hemen dersimize başlayacağız. Selim Erdoğan, hoş geldin. Evet. Nurgül, hoş geldin. Semra Yılmaz, hoş geldin. Hediye Hanım, hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Ferhan Hanım, hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Bunu geçtikten sonra Yasemin Hanım, Ahmet Bey, hoş geldiniz. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum size. Çok değerli arkadaşlar, İngilizce'de her zaman böyle konuşmak istediğiniz zaman yüreğinize yumruk gibi oturan böyle kelimeler oluyor. Bu kelimeler sizleri gerçekten çok sıkıntıya sokuyor. Ee, ne zaman ki e, gramerinizi böyle tam anlamıyla belli bir belli bir yerlere getirdikten sonra sıkıntı çektiğiniz tek şey kelimeler arkadaşlar. Bu kelimeleri doğru yerlere oturtabilmek için, doğru yerlere oturtabilmek için kelimeleri öncelikle değerli arkadaşlar e, hem fiil, hem sıfat, hem isim hallerini, bağlaçsa bağlaç hallerini cümleler içerisinde görmek zorundasınız. Ve bunların aynı zamanda telaffuzlarını da çok güzel bir şekilde öğrenmelisiniz. Demek ki telaffuz da çok önemli değil mi arkadaşlar? Aynı zamanda telaffuzlar da çok önemli.
Bir de bu kelimeleri uygun hikayeler içerisinde, uygun hikayeler içerisinde görmelisiniz. Yani kerrat ezberler gibi öğrenmenize gerek yok. Gayet güzel bir şekilde ezberleyebilirsiniz. Kelimelerin bir de eş ve zıt anlamlıları var arkadaşlar. Bunlar da sizin için çok değerlidir. Çünkü karşılıklı ezberlediğin zaman, daha doğrusu cümle içerisinde gördüğün zaman çok daha iyi bir şekilde anlamış olacaksınız. Cümlenin içerisine gere-, geçen başka yeni kalıplar varsa o başka yeni kalıpları da öğrenmek zorundasınız. Dolayısıyla arkadaşlar kelimeleri pekiştirmek için bol bol alıştırma yapacağız ve aynı zamanda da bu alıştırmaların yanında, bu alıştırmaların yanında ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Yeni geçen kalıplar varsa o kalıpları da öğrenmemiz gerekiyor. Ve size bol bol da tahta dokümanları vereceğim. Beyaz tahta dokümanları vereceğim. Şimdi bunları anlatmadan önce arkadaşlar, önce gelin bir dersimize başlayalım. Sonra da ne yapmamız gerekiyor ona karar verelim. Olur mu arkadaşlar? Hadi bakalım başlayalım. Şimdi öncelikle, öncelikle hemen sayfayı alıyorum arkadaşlar. Evet, görebiliyor musunuz? Kitabı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle biraz daha büyüteyim. Sanırım daha iyi oldu, değil mi? Şimdi afraid, afraid, afraid. Afraid korku anlamına geliyor. Ne anlama geliyor afraid? Korku anlamına geliyor değerli arkadaşlar. Bunun bir kalıbı var değerli arkadaşlar. Bunun kalıbı şu. To be afraid of. Neymiş? To be afraid of. To be afraid of. Bu bir kalıp değerli arkadaşlar. Anlamı bir şeyden, şeyden korkmak anlamına geliyor. Bir şeyden korkmak anlamına geliyor. To be denince aklımıza ne gelecek arkadaşlar? To be denince aklımıza am, is, are, was, were gelecek. Bakın to be diyoruz ya orada. To be dediğim için orada ne gelecek? Am, is, are, was, were. Örnek vermek gerekirse önce subject gelecek, değil mi? Sonra to be fiili gelecek. Sonra afraid of gelecek. Arkasına da bakın afraid of geldikten sonra ya verb ing gelecek, bakın, ya bir isim gelecek Ya da isim, özür dilerim. İsim ya da değerli arkadaşlar what'lı, where'li, how'lı bir şey gelecek. Genellikle what'lı bir şeyler geliyor. Şimdi kalıbı kurduk. O zaman ne yapmamız lazım? Bununla ilgili bir cümle kurmamız lazım. Bak kalıbı kurduk. Afraid. Bu cümle içerisinde nasıl kullanılıyor? Şimdi onu göreceksiniz. Dikkatli inceleyin beni değerli arkadaşlar. Bakın. To be afraid. Bakın. I am, bakın am'i neyin yerine koydum? Subject'in yerine I koydum. Am'i de to be'nin yerine koydum. Afraid of dedim, değil mi? I am afraid of. Mesela being, being alone. Yalnız kalmaktan korkuyorum dedim. Dikkat ettiniz mi değerli arkadaşlar? Gerund kullandım. Yani to be afraid of'dan sonra gerund gelebiliyor, değil mi? Peki başka ne gelebiliyor? Neydi? Bakın oraya isim gelebiliyordu. I am afraid, afraid of snakes. Ben yılanlardan korkarım dedim. Gördünüz mü değerli arkadaşlar? Ben yılanlardan korkarım dedim. İsim koydum şimdi. Demek ki isim de kullanılabiliyor, değil mi? Peki başka ne getirebiliriz? Hemen şuradaki cümleyi alalım mı? The woman, bakın the woman, the woman, the woman, to be'nin yerine past tense kullanmış. Was afraid of, of, pardon, of, uh, what she saw. What she saw. Şimdi burada da şey anlamına geliyor buradaki what. Bakın what'lı cümleler where'li, böyle bağlaç cümlelerde geliyor. Kadın gördüğü şeyden korktu dedim. Gördüğü şeyden korktum. Şimdi dikkat ediyor musunuz değerli arkadaşlar? To be afraid of'un bir kalıp olduğunu anladınız mı? Buradaki what she saw arkadaşlar bağlaçlı bir cümle bu. Dolayısıyla gördüğü şey anlamına geliyor. Neymiş? Gördüğü şey. What orada gördüğü neyse ondan korktu anlamında geçiyor. To be afraid of. To be afraid of. Okunuşu afraid, afraid, afraid diye okunuyor. Ve bu bir sıfattır arkadaşlar. Sıfat nedir değerli arkadaşlar? Sıfat isimlerin önlerine gelerek isimleri niteleyen kelimelere denir. Veya o cümlede bir isim vardır. Dolayısıyla o ismi etkileyen kelimelere sıfat diyoruz. Peki nasıl bunu anlayabiliriz? Çok basit.
Sıfatlar isimlerle kullanılır. Gerund bir isimdir. İsmin kendisi zaten isimdir. What'la birlikte bir cümle kurduğun zaman da bu da noun clause oluyor. İsim cümlesi oluyor. Dolayısıyla isimlerle birlikte kullanılıyor. Demek ki bu kalıbımız, bu kalıbımız neymiş arkadaşlar? To be afraid of. Bakın yazıyorum buraya. To be, bakın yazıyorum. To be afraid of. Bu neymiş arkadaşlar? Kalıp bu, değil mi? Kalıp. Evet, bu kalıbı iyi öğrenmemiz gerekiyor. To be afraid of. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa yazabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bu arada ben görüyorum. Ee, merhaba hocam. En sıkıntılı kelime challenge her yere giriyor. Onu da öğreteceğim. Hepsini Levent Şeker. Nurgül hoş geldin. Onur hoş geldin. Hocam bu canlı yayın kaydı olacak mı? Evet, bu canlı yayının kaydı olacak arkadaşlar. Bu canlı yayını sonradan izleyebilirsiniz. Şimdi değerli arkadaşlar, neyi öğrendik biz? To be afraid of, değil mi? Peki bunun eş anlamlısı var mı acaba? Değil mi? Bir de bunun eş anlamlısı var mı? Var değerli arkadaşlar. To be scared of. Bakın, to be, özür dilerim. To be scared of. Bu da tırsmak anlamına geliyor. Şimdi to be afraid of ne demek? Korkmak. To be scared of, tırsmak. Bir şeyden tırsmak yani. Şimdi geliyoruz buraya. Demek ki sıfat ve afraid. Afraid değil. Afraid değil. Afraid. Şimdi okutturacağım size. When someone is afraid, diyor ki birisi korktuğu zaman they feel fear. O diyor korku hisseder diyor. Yani bu ne demek? To be afraid of bir şeyden korkmak anlamına geliyor. Örnek vermek gerekirse the woman, burada ne oldu the woman? Cümlenin subject oldu. Görüyor musunuz? Bakın burada subject. Was afraid of, was neydi? To be'siydi değil mi? Afraid of, afraid of. Of dedi. Zaten burada of'u diyor. What she saw. Gördüğü şey neyse kadın ondan korktu. E şimdi ne oldu arkadaşlar? Burada özellikle dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bu afraid'i tek başına ezberleyememek, öğrenememek. Dolayısıyla bunu ne yapacaksınız? Kalıpla birlikte ezberleyeceksiniz. Öğrencilerime her zaman bunları öğretirken ben üçer tane, beşer tane cümle kurmalarını istiyorum. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, ezber her zaman unutulur. Ama eğer bir şey yaparsanız kesinlikle unutmazsınız. Yapmak başka bir şeydir. Aynı zamanda efendim bilmek başka bir şeydir. Her bilen her şeyi yapamaz.
Agree, agree, agree. Agree değerli arkadaşlar, hem fikir olmak anlamına geliyor. Ne demek ki agree? Hem fikir olmak. Bakın agree, agree. Neymiş bu? Go gibi, come gibi, speak gibi, write gibi bir fiil arkadaşlar. Görüyor musun? Bakın bir fiil. To agree is to say yes. Yani diyor ki hem fikir olmak diyor, evet demektir. Yani razı olmak, kabullenmek, hem fikir olmak. Or to think the same way. Ya da aynı tarzda, aynı yolda düşünmek. Yani aynı şekilde, birisiyle aynı şekilde düşünmek. To agree yazıyorum değerli arkadaşlar. Bakın buraya yazıyorum. To agree. To agree. To agree with'le de kullanılır değerli arkadaşlar. To agree to ile de kullanılır. Her iki türlü kullanılışı vardır bunun. E peki hangisini nerede kullanacağım? Çok basit. Hemen gelin örnekleri yaparak size anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Evet. Yapıyorum hemen örneği. Bakın buraya. Bakın buraya. I yazıyorum buraya. I am agree, agree with you. Arkasına ne geldi arkadaşlar? İsim geldi değil mi? I am agree with you. Ben seninle aynı fikirdeyim diyor. Ya da ben seninle yani razıyım demek istiyor. Aynı fikirdeyiz, aynı yoldayız anlamına geliyor. Bunun soru tarzı nasıl olurdu arkadaşlar? Are you agree with me? Bakın benimle aynı fikirde misin dedi. Dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? Yani zor bir şey değil yani. Yeter ki mantığını bilin. To be, pardon, to agree with diye geçiyor. Bakın devam ediyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Bakın to ile nasıl kullanılıyor bu? To ile. İsterseniz onu da şöyle yapayım. Kırmızı ile yapayım ki daha iyi göresiniz değil mi? Onu da kırmızı ile yapayım. Bakın. Şöyle koyuyorum buraya. Fiille kullanacağım şimdi arkadaşlar. Rengini ne renk yapayım? Mavi yapayım. Kırmızı olmasın da mavi olsun. Bakın. I agree to go, go there. Oraya gitmeye razıyım dedi. Oraya gitmeye razıyım. İşte bu ne oldu arkadaşlar? Bu agree'yi fiil yapmak için ne yaptı arkadaşlar? Agree'yi fiil yapmak için bakın burada burada pardon şöyle Şöyle bunu yukarı doğru alayım da karışıyor buraya. Heh. Evet. Şöyle. Heh. Evet. Şimdi değerli arkadaşlar bakın şöyle alayım. Heh. Şimdi ben bunu soru yapmak istiyorum, değil mi? Soru yapmak istiyorum. E bu present tense. E yukarıdaki de present tense'ti. Ama değerli arkadaşlar yukarıdaki durum cümlesi, aşağıdaki eylem cümlesi. Bakın örneğe bakın. The, bakın do you agree, bakın agree to go there. Oraya gitmeye razı mısın dedi. Dikkat ettiniz mi bakın? Oraya gitmeye razı mısınız? Şimdi bunu da aşağı alıyorum. İkisini karşı göresiniz diye şey yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın görüyor musunuz? To be agree, pardon, I am agree demişim, özür dilerim, yanlış yaptım. I agree. I agree. I agree olacak. Özür dilerim arkadaşlar. I agree with you. Şöyle kapatalım. Evet. Do you agree with me? Yanlış olarak söyledim. Kusura bakmayın arkadaşlar. I agree with you. Seninle aynı fikirdeyim. Do you agree with me? Sorusu benimle aynı fikirde misin? I agree to go there. Oraya gitmeye razıyım. Do you agree to go there? Oraya gitmeye razı mısın diye söylüyoruz. Şimdi geliyoruz buraya. The food is very good in that restaurant. Bu lokantada diyor, şu lokantada yiyecek çok iyi diyor. O da diyor ki I agree with you. Seninle aynı fikirdeyim diyor. Dikkat ederseniz değerli arkadaşlar, dikkat ederseniz fiilleri kullanırken özellikle neye? Yapıya dikkat ediyoruz. Yani yapıyı çok iyi öğrenmek zorundayız. Pekala. Biz bunları, biz bunları gelin bir de ne yapalım biliyor musunuz? Biz bunları bir de dinleyelim ya, dinleyelim. Değil mi? Dinleyelim. Peki.
Angry. They may want to speak
Evet, sesi duyabiliyor musunuz arkadaşlar? Sesi alabiliyor musunuz? Sesi alabiliyor musunuz? Evet, sesi alabiliyor musunuz? Çıkarttım. Şimdi arkadaşlar dinleyin bir kere. Dinleyin. Bakın aynısını telaffuzunu öğreneceksiniz.
Unit one. Word list. Afraid. When someone is afraid, they feel fear.
The woman was afraid of what she saw.
Agree. To agree is to say yes or to think the same way.
The food is very good in that restaurant. I agree with you.
Tekrar dinletiyorum arkadaşlar. Tekrar dinleyin. Tekrar dinleyin değerli arkadaşlar.
Unit one. Word list. Afraid. When someone is afraid, they feel fear.
The woman was afraid of what she saw.
Agree. To agree is to say yes or to think the same way.
The food is very good in that restaurant. I agree with you.
Evet değerli arkadaşlar. Şimdi biz neyi gördük arkadaşlar? Biz iki kelime gördük sadece, değil mi? Sadece iki kelime gördük. Bu iki kelimeyi mümkün olduğu kadar iyi bir şekilde oturtmaya çalıştık. Değerli arkadaşlar, kelimeler en büyük sıkıntılarımız sizin. Bu sıkıntıları aşmak istiyorsanız değerli arkadaşlar, öncelikle, öncelikle hemen şu şuraya, bakın buraya yazdım, hemen şuraya yazdım. WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Benim telefon numaram değişti. O yüzden bunu e, kullanıyorum artık. WhatsApp olarak bana rahatlıkla bu WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yazabilirsiniz. E, ben çoğu öğrencilerime de, eski öğrencilerime de hala da bildirmiş değilim. E, çünkü yazmak zahmetli bir iş geliyor bana. Mümkün olduğu kadar böyle bildirmeye çalışıyorum. Değerli arkadaşlar, bu bir kurs. Bu bir kurs. Bu kurs ciddi bir kurs. Hem de altı ay sürecek bir kurs. Bu kursu ben size izah etmek istiyorum. İzah etmek istiyorum. Öncelikle bu nasıl bir kurstur, nedir, ne değildir görmenizi istiyorum. Evet, şu anda karşınızda kursumuz. Bakın, işte kursumuz bu arkadaşlar. Bakın bu. Bakın dört bin kelime kursu. altı tane kitap burada var. Ve altı tane de ses dosyası var. Bu kitaplar P D F'tir arkadaşlar. Neymiş? Bu kitaplar P D F arkadaşlar. Ses dosyaları da M P üç olarak sizlere sunulacaktır. Peki bunun adı ne? İngilizce'de en çok kullanılan dört bin kelime kursu. İngilizce'de en çok kullanılan dört bin kelime kursu. Bana ulaşmak istiyorsanız değerli arkadaşlar, WhatsApp'ımdan ulaşabilirsiniz. Kursun içeriği nelerdir? Göremiyorsunuz. Küçük geliyor biliyorum. Onun için büyütüyorum.
Kursun içeriği şu. bin beş yüz lira değerinde renkli ve resimli altı kitap arkadaşlar. Az önce gördüğünüz kitap. altı kitabın değeri, P D F değeri bin beş yüz T L. Ve bunun beş yüz ta-, beş yüz lira değerinde de üç yüz altmış tane ses dosyası var arkadaşlar. İçinde dört bin kelime mevcuttur. Kelimelere uygun hikayeler mevcuttur. Kelimelerin eş ve zıt anlamları vardır. Kelimeleri hikayelerde kullanma, e, e, dolayısıyla bir hikaye vardır içinde. Kelimeleri hikayelerde kullanabiliyoruz. Kelimelerin türevlerini orada size anlatacağım. Cümle yapısında geçen yeni kalıplarda anlatıyorum orada. Kelimeleri pekiştirmek için alıştırmalar ve size ayrıca bu dersi Zoom'da vereceğim için beyaz tahta dokümanlarını da sizlere sunacağım. Dersimiz Zoom'dan olacak. Ücreti iki bin dört yüz doksan dokuz lira on iki ay taksitle. Ve girmeniz gereken şey burası arkadaşlar. İsterseniz YouTube'dan hemen aşağı bakarak, isterseniz de, e, Facebook sayfalarında şu anda yanıyor. Oradan da bakabilirsiniz. Eğitimin saatleri ve tarihleri arkadaşlar şu. bir Şubat iki bin yirmi iki'de başlayacak değerli arkadaşlar. Toplamda elli saat ders. altı ay sürecek ve Salı ve Perşembe günleri Türkiye saatiyle yirmi iki ve yirmi üçte olacak değerli arkadaşlar. Derslerin her biri altmış dakika sürecek değerli arkadaşlar. Derslerin her biri altmış dakika sürecek. Derslerimiz Zoom üzerinden olacaktır ve aynı zamanda kaydedilecektir. Kaydedildikten sonra kayıttan tekrar izleyebilme imkanına sahipsiniz ve aynı zamanda bilgisayarınıza indirip artık sizin malınız oluyor. Kayıtlar daha sonra izleyebilirsiniz, e, izlenebilir. Ayrıca bizim bir de WhatsApp hattımız oluyor. Bütün gruplarında yaptığım gibi yedi yirmi dört soru sorma imkanına sahipsiniz. Pekala arkadaşlar, yaş sınırı var mı? Yaş sınırı yok. on yedi yaşıyla yetmiş yedi yaş arasında herkes katılabilir. Ama bir şart var. Bu çok önemli. Bu şeye katılmak için, e, dört bin kelime, İngilizce'de en çok kullanılan dört bin kelimeye katılabilmek için bilmeniz gereken şey değerli arkadaşlar, bilmeniz gereken şey en az pre-intermediate seviyede olmak. Yani gramer bilginiz az bir şey olmalı. Çünkü ben burada gramer anlatacağım ama tam anlamıyla gramer anlatmayacağım.
Demek ki pre-intermediate seviye ve üzeri içindir bu kurs. Yaş sınırı var mı? Yaş sınırı yok. Öğrenmenin yaşı yok değil mi arkadaşlar? Ödeme yöntemleri Shopier ile on iki taksit imkanınız var. Bir de havale imkanınız var. Shopier'dan on iki aya kadar taksit yapabiliyorsunuz. Ancak tabii vade farkı koyuyor. Sertifika veriyor musunuz? Çok sorulan sorulardan birisi değerli arkadaşlar. Bunları izah etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, sertifika vermiyorum. Çünkü, çünkü I E L T S ve TOEFL ve TOEIC gibi bazı İngilizcenin tapu sınavları var. Bunlara girdiğin zaman gerçek uluslararası ölçüde neye sahip oluyorsunuz? Sertifikaya sahip oluyorsunuz. İstediğiniz her yere, bütün resmi kurumlara girebilirsiniz. Onun dışındaki bütün sertifikalar tuvalet kağıdından dahi değersizdir. Bu kadar net konuşuyorum. Ne demişim? Türkiye'de hangi eğitim kurumu olursa olsun verilen sertifikaların uluslararası alanlarda herhangi bir geçerliliği yoktur. Bir tek Türkiye'de değil, dünyada. Ancak marka olan İngiltere ve marka olan Amerika'ya gittiğin zaman orası menba olduğu için orada I E L T S ve TOEFL imtihanlarına girerek veya Türkiye'de de girebilirsiniz bu imtihanlara, rahatlıkla sertifika alabilirsiniz. Benim Turbo iki, Turbo bir ve Turbo iki I E L T S eğitimi almış, e, benden daha doğrusu benden Turbo bir, Turbo iki I E L T S eğitimi almış olanlar I E L T S sertifikasını rahatlıkla alabilecek düzeye geliyorlar arkadaşlar. Önemli olan sizin İngilizceye ne derecede ihtiyacınız olduğudur. Yani İngilizceyi cidden öğrenmek ve bu işin tapusunu almak istiyorsanız o zaman I E L T S kurslarımıza devam etmeniz gerekiyor. Peki ücretsiz deneyebilir miyim? Tabii ki arkadaşlar. Hemen açıklamalar kısmında bir tane demo dersi koydum oraya. Ayrıca bugün de iki tane cümlelik, şey iki tane kelimelik bir demo yaptım. Dersler Y D S YÖKDİL uyumlu mudur? Elbette derslerimiz Y D S ve YÖKDİL uyumludur arkadaşlar. Özellikle Y D S ve YÖKDİL için şiddetle tavsiye ederim. Bir de bunun için bir sayfa yaptık değerli arkadaşlar. Bu sayfaya eğer girerseniz, ki o da açıklamalarda mevcuttur, girerseniz detaylı bir şekilde göreceksiniz. İşte değerli arkadaşlar, açayım iyice görebilirsiniz diye. Evet. İngilizce'de en çok kullanılan dört bin kelime kursu ve bütün her şey burada vardır. Sonra da izleyebilme imkanına sahipsiniz arkadaşlar. Bu arada soru soran arkadaşlar, yazan arkadaşlar var mı? Levent yazmış, onu okuduk.
Evet. Havvanur Gülen. Havvanur Gülen. Ee, teşekkür ederiz. Her daim yardım, yardımcı oluyorsunuz. Ben de size teşekkür ederim. Evet, sesim geliyor mu dedim herhalde. Ses geliyor mu? Ona Hediye Hanım geliyor diye söyledi. Değerli arkadaşlar, benim söylemek istediğim bunlardan ibarettir. Sizlerden ricam, eğer katılmak istiyorsanız, eğer katılmak istiyorsanız bakın şurada, şurada WhatsApp iletişim var. Bu benim yeni numaram arkadaşlar. Bu WhatsApp iletişimden benimle irtibata geçebilirsiniz. Detaylı aklınıza gelen soruları sorabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu yorgun hocadan sizlere saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.